Şimdi biz bunu dört yıl sürecek bir savaş olarak görüyoruz. Çünkü projede başlangıç ve bitiş tarihleri arasında yaklaşık dört yıl gibi bir süre var. Biz aslında idareyi biraz yönlendirdik bu konuda. Hem olayın esasında hem de olayın usul yönünden karar tamamıyla hukuka aykırı. ÇED raporu valiliğin ilgili müdürlüğü tarafından verilebilecek bir rapor değil. Burada hukuka aykırılık çok aleni bir şekilde bizim tarafımızca görülüyor. Yoldan geçerken bile toz dumanından dolayı yolu göremiyorsunuz. Karakaya'da yapılacak olan çalışma bunun on beş yirmi katı olacak. Düşünün. Yargının, yürütmenin lehine kullanılan bir araç olduğunu düşünüyorum. Yasamanın da keza aynı şekilde.
Sophos'un ilk videosuna hoş geldiniz. Bugün Deniz'le birlikteyiz. Deniz, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Ee, öncelikle sana bir teşekkür etmem lazım. Çünkü Sophos fikrinin ilk oluşumunda, stüdyonun kurulumunda, sosyal medya hesaplarının yükselişinde hep birlikte bir yol yürüdük. Dilerim ki bundan sonra uzun süre birlikte programlar yapabiliriz, içerikler üretebiliriz. Bu yüzden sana bir teşekkürü borç bilirim. Çok sağ ol.
Biz teşekkür ederiz. Siz de çok kıymetli bir iş yapıyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun. İlk videonuza da beni davet ettiniz, onur ettiniz. Yayın hayatınızda başarılar diliyorum. Tebrik ediyorum sizleri.
Biz de çok teşekkür ederiz. Sana sorularımızı yöneltmek üzere kamera arkasında Caner Çiftçi, Nazım Cankara ve ben Hüseyin Yetkin Türkmen şu an seninle birlikteyiz. Ee, Çorum Karakaya Köyü'nün avukatısın. Bölge halkının avukatısın. Süreci bize bir özetleyebilir misin? Şu an Karakaya'da ne oluyor? Bu zamana kadar neler yaşandı?
Ee, Çorum ili Sungurlu ilçesi Karakaya köyünde yapılması beklenen granit ve diorit kırma eleme tesisine yönelik valilikçe verilmiş ÇED kararına karşı biz bir idari dava açtık. Bu davanın muhtevası ve mahiyeti köyden çıkartılacak olan taşları ilgilendiriyor. Kurulacak olan bu taş ocağı santrali Ankara, Kırıkkale Delice, Çorum ve Samsun yüksek hızlı tren hattı için yapılacak. Bizim davamız tamamıyla bununla alakalı. Genel özet hali bu.
Sana birkaç soru hazırladık. İlk sorumuzu sormak üzere Avukat Nazım Cankara'ya ben sözü bırakayım. Buyur Nazım. Sen de hoş geldin bu arada ilk yayınımıza.
Hocam siz de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bizim medyadan takip ettiğimiz kadarıyla e, projenin içerisinde yer alan bu en yakın yerleşim yeri mesafesi olur, orman parseli sayısı olur. Bu gibi temel bilgilerde hatalı ve yanıltıcı, daha doğrusu eksik bilgiler olduğunu iddia ettiniz. Daha önceden takip ettiğimiz kadarıyla. Bu denli hayati verilerdeki tutarsızlıklar verilen ÇED olumlu kararının bilimsel ve hukuki temelini nasıl etkiler? Yargılama sürecinde de bu tür bir yanıltıcılığın tespiti kararın iptali için tek başına yeterli bir sebep teşkil eder mi?
Soruya sondan başlayayım. Evet, teşkil eder. Normalde hukuki ve bilimsel anlamda, hatta bilimsel anlamını da es geçersek hukuki anlamda davayı bizim istediğimiz yönde, yani davacı olarak davanın kabulüne karar verilmesi yönünde bizim elimizi sağlamlaştıran doneler bunlar. Aslında senin sorduğun soru tamamıyla bu davanın kabul edilmesi gerektiğini gösteren doneler. Ama şöyle açıklamak gerekirse bizim ÇED dosyası dediğimiz şey aslında şirketin ruhsat başvurusu yaparken idareye sunmuş olduğu proje dosyası. Şimdi bu proje dosyası Bizim anayasamız gibi düşünün. Yani bu davanın anayasası gibi düşünün. Projenin de genel anlamda kaderini belirleyen metin bu şirketin ruhsata başvururken sunmuş olduğu belge. Bu belge sadece bürokratik evrak olarak değerlendirmeyelim. İçinde birçok şeyi barındırıyor. Bizim aslında buna karşı itirazımız şuydu. İçinde yer alan belgelerin, bilgilerin, donelerin ve bazı saptamaların hiçbiri doğru değil. Hani içinde doğru olan bazı şeyler olsa yine elle tutulur yanı olacaktı ama hiç doğru bir tarafı yok. Orman parselleri, örnek veriyorum, bir tane var denilmiş ama iki tane orman parseli var ve çok fazla yayılmış durumda metrekaresel anlamda. E, onun dışında kuş uçuşu, hanelere uzaklık, taş ocağı santralinin kurulacağı yerden yaklaşık yüz altmış yüz yetmiş metre ölçülmüş. Bu da kesinlikle gerçeği yansıtmıyor. Çünkü elli altmış metre gibi çok kısa mesafeler. E, bu kısa mesafelerde tahmin edersin ki yüz metre ile elli metre arasında bir kat olduğunu varsayarsan ciddi yalan bir sonuç ortaya çıkartıyor.
Peki şunu sorayım o zaman hocam, e, şimdi siz mesafeden bahsettiniz. Bu kadar yakın bir mesafede tonlarca patlayıcının kullanılmasının yaratacağı titreşim olur, gürültü, taş savrulması vesaire bu gibi riskler karşısında özellikle köy evlerinin basit yapılar olduğu düşünüldüğünde bu risklerin telafisi çok mümkün durmuyor. Buna karşı nasıl bir önlem alınabilir?
Şimdi biz bunu dört yıl sürecek bir savaş olarak görüyoruz. Çünkü projede başlangıç ve bitiş tarihleri arasında yaklaşık dört yıl gibi bir süre var. Bizim buradaki itirazımız da aslında patlayıcının direktmen kendisine. Yani patlayıcının nasıl kullanılacağı bizi ilgilendirmiyor. Biz direkt patlayıcıya karşı çıkıyoruz. Orada kış aylarında tahminimce seksen ila doksan kişi yaşıyor. Yazın köyün nüfusu iki yüz elliye üç yüze dayanıyor. Genellikle yaşı ortalamaya vurduğumuzda altmış beş yetmiş arasında köy ahalisi. Yani genellikle yaşlı diyebileceğimiz kategoride insanlar. Evler çok eski. Köy zaten eski bir köy. Senin bahsettiğin soruda da dediğin sismik titreşim ve patlayıcıdan ortaya çıkabilecek olan, ortaya sıçrayabilecek olan taşlar, kayalar, e, evlere çok büyük zarar verecek. Bunu görmek için çok böyle alanında uzman bir jeoloji mühendisi olmana gerek yok. E, çok afaki bir şekilde belli. E, biz burada idarenin, kanun koyucunun koruyucu bir görevinin kalmadığı kanaatindeyiz. Normalde idarenin demokrasinin işlediği ülkelerde, hukukun işlediği ülkelerde koruyucu ve önlem getirici bazı düzenleyici işlemleri olur. Burada idare hiçbirini yerine getirmiyor. Adeta yıkımın da bir imzacısı haline geliyor. E, telafisi mümkün olmayan zarar denilen kavram tam olarak bu.
Hocam köy, köyün eski bir köy olduğunu söylediniz. Nüfus olarak da, evlerin yapısı olarak da. Ee, şimdi peki bu diorit kayacı sahası olarak geçiyor yanlış bilmiyorsam. Yanlışsa siz düzeltirsiniz.
Evet, kayaç olarak geçiyor.
Burası seçilirken neye göre tercih edildi yani? Niye Karakaya Köyü tercih edildi özellikle?
Bölge, soruda sorduğun kayaç konusunda zengin bir bölge. Bu anlatım ben bir şeylere teşvik ediyormuşum gibi anlaşılmasın. Ama Karakaya Köyü'nün tam ortasında çıkartılmaya çok müsait, taş ocağı santrali kurulmaya çok müsait, diorit taşı çıkarılabilecek bir yer var. İstediğimiz detaylara dikkat edildi mi diye sordun, yanlış hatırlamıyorsam sorunun başında.
Evet.
İstediğimiz herhangi bir detaya dikkat edilmedi. Hiçbirine dikkat edilmedi aslında. Neden dikkat edilmediğini şöyle anlatayım. Bir önceki soruda da bahsettiğim üzere köye çok yakın bir mesafede kuş uçuşu elli ile altmış metre demiştim. Bir de köyün tam karşısında köylüye hiçbir zarar vermeyecek bir arazide yine taş ocağı santrali kurulabilecek bir yer var. Aynı şekilde diorit ocağı kurulabilecek bir yer var. Biz aslında idareyi biraz yönlendirdik bu konuda. Oraya bir karot çıkartıp oradan numune alınıp tesisin oraya kurulması yönünde idareyi yönlendirici tavırlarımız oldu. Yaklaşık köye iki kilometre uzakta bu arada. Kendileri de çok şantiyeyi kaldırıp da oradan buraya götürecekleri bir durum da söz konusu değildi. Ama bu yönlendirmelerimize olumlu cevap alamadık. Olumlu cevap alamadığımız için sorunun başında da istediğimiz detaylara e, gerekli önem verildi mi, dikkat edildi mi diye soruluyor. Gerekli dikkat verilmedi. Verilmemesinin sonucu olarak ÇED'e başvururken, ruhsat başvurusu yaparken kamu yararından bahsediliyor. Kamu yararını gözetilmesi gerektiği söyleniyor. Burada bir kamu yararı olduğu kanaatinde değilim. Açıkçası bence kamu zararı var burada. Sermayenin yararlarının gözetildiği bir olay. Aynı diorit ocağını farklı bir yerde elde etmek var iken köyün tam ortasında bunu yapmak istemek e, bence bilinçli bir tercih. O anlamda da sorunuzu cevapladığımı düşünüyorum.
Hocam biz de bölgeyi inceledik. Köylüler içerisinde sohbet etme fırsatı bulduk. Bilgiler edinmeye çalıştık onlardan bu sürece nasıl baktıklarına ilişkin. E, Karakaya Köyü'nün içme suyu taşıma hattının tahrip olacağı ve kuru dere yataklarına mevzuata aykırı müdahale yapılacağına dair geri dönütlerde bulundular bize. E, ayrıca projenin Alacahöyük sit alanına yakınlığı ve Hitit kültür yolunun proje sınırları içinde kalması gibi önemli çevresel ve kültürel hassasiyetleri olduğunu belirttiler. E, bu hayati kaynakların ve mirasın ÇED sürecinin yeterince değerlendirildiğini düşünüyor musunuz? Bu durum kararın hukuka aykırılığını nasıl ve ne derece etkiler diye bir yorum yapabilir misiniz?
Öncelikle karar hukuka aykırı. Hem e, olayın esasında hem de olayın usul yönünden karar tamamıyla hukuka aykırı. Soruyu sorarken güzel bir örgüyle sorduğunuz için daha rahat bir cevaplama fırsatı yarattınız bana. ÇED raporları normalde bu tarz olaylarda sadece günümüzü değil geleceğimizi de kurtarmaya yönelik metinler. Bu anlamda burada ÇED raporları hazırlanırken, ÇED olumlu kararları verilirken belde halklarının, köy halklarının, e, köyde yaşayan hane halklarının katılımcı olması yönünde bir takım çalışmalar yapmak gerekiyor. Çünkü proje hazırlanırken proje ÇED raporu almak adına sunuluyor. Bu projeyi hazırlamak adına orada yaşayan insanlarla e, bir takım istikşafi görüşmeler yapmak gerekiyor. Çünkü bilinmeyen bir yerle alakalı bir proje hazırlamak hayatın olağan akışına aykırı. Daha açmak gerekirse ÇED raporu valiliğin ilgili müdürlüğü tarafından verilebilecek bir rapor değil. Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na başvurulması gerekirdi. Ama valilik burada Çevre ve Şehircilik Bakanlığı'na başvurmadan bu kararı verdiği için bir yetki tecavüzü yapmış oldu. E, bu anlamda zaten usulen hukuka aykırı oluyor bu karar, bu ÇED raporu. Zaten davayı açmamızdaki e, temel prensiplerimizden biri buydu.
E, buna biz işaret ediyorduk. E, velev ki bunun hukuka aykırı olmadığını kabul edelim. Esasına girdiğimizde köy halkının bu sürece dahil edilmediğini gördük. Projeye yansıtılan bilgilerin gerçek olmadığını gördük. Bu anlamda ÇED raporunun da gerçeği yansıtmadığı hasebiyle dava tamamen e, konusuz kalması gerekir. Hukuka aykırılık konusunda da e, kafalarda bir soru işareti kalmaması gerekir. Yani aleni bir şekilde hukuka aykırıdır. Su yatağı ve Hitit kültür yoluyla alakalı kısma gelecek olursam aslında proje içerisinde şöyle bir detay vardı. Biz su yatakları üzerinden geçeceğiz. Oradaki boru hattını e, patlatma ihtimali var. Ama yenisiyle biz bunu değiştireceğiz gibi bir ibare vardı. İlk kazıya başladıkları an ben de mahaldeydim. Oradaydım, yani köyün içerisindeydim. Yaptığımız incelemede oradaki su borularının, köye giden su hattının anında patladığını gördük. Bir kere birinci günden böyle bir şey başımıza geliyorsa e, buradaki şantiye yaklaşık iki yüz gün çalışacak. Belki daha uzun çalışacak. Aslında toplamı dört yıl olacak ama ilk etapta e, yüz yüz elli gün çok ağır bir çalışmalar olacak. Şimdi ilk günden köye giden su hattının patlatılması demek. Demek ki doksanıncı günde köyün e, tamamen dermeyan edildiği, tamamen darmadağın edildiği bir hal alacağı anlamına geliyor. Daha önce belirtmiştim bu konuyla alakalı yine beyanlarım olmuştu. Gazeteye röportaj verdiğimde de anlatmıştım. E şimdi normalde valilik ÇED kararı veremez. Verdiği an yetki tecavüzü olmuş olur dedik. Bir yandan da şu yönüyle ele almak lazım. Valilik burayı tahmin ediyorum, yanlış bilgilendirme yapmayayım. İzleyicilerimiz ona bakarlar. Bir, bir buçuk yıl öncesinden Hitit Kültür Yolu adı verdi buraya. Yani köyün içerisinden başlayıp Alacahöyük'e kadar giden, hatta Alaca'ya kadar devam eden tarihi bir yol. Hititlerin kervan olarak kullandığı bir yol. Buraya da Hitit Kültür Yolu adı verilmiş. Orada zamanla ticaret yapmışlar. Gelmişler gitmişler. E şimdi valilik kendi verdiği kararı da buradan taş ocağı santrali kurulur diyerek aslında bypass etmiş oldu. E bu kültür yolunun ortadan kalkmasına da göz yummuş oldu bir yandan. O yüzden burada hukuka aykırılık çok aleni bir şekilde bizim tarafımızca görülüyor. Biz bunları bulunduğumuz bütün platformlarda da izah ediyoruz. E tekrar üstüne basmak gerekirse hani ÇED raporları sadece günümüzü değil geleceği de inşa etmesi gerekir bu tarz ekolojik davalarda. Ama bu hususunda çok göz ardı edildiğini görüyoruz açıkçası.
Bu kültür yolu projeleri sanıyorum Kültür Bakanlığı'yla da ilişkili. ÇED raporunun içerisinde Kültür Bakanlığı'nın herhangi bir beyanı var mı, yoksa izin ya da talep alınmaksızın da ÇED raporu verilebiliyor mu?
Yani normalde ÇED raporu verilirken ilgili bütün idarelere yazılar yazılır. ÇED raporunu yetki tecavüzü yaparak valinin ilgili müdürlüğü tarafından aldılar. Öyle almasalardı, usulüne uygun bir şekilde alsalardı bakanlığın valiliğe göndermesi gerekirdi. Valilik tarafından İl Genel Meclisi'ne gönderilmesi gerekirdi. İl Genel Meclisi üyelerinin katıldığı toplantıda salt çoğunlukla beraber ÇED olumlu veya ÇED gerekli değildir veya ÇED olumsuz gibi kararlar çıkması gerekirdi. Bu anlattığım safahatin içerisinde zaten e, Valiliğin Kültür Müdürlüğü'ne yazılarda yazılırdı. Oradan geri dönütler de alınırdı. Veyahut da e, İl Genel Meclis üyeleri Çorum'u da bileceği düşünülerek orayla alakalı görüşler yazabilirlerdi. Köylüler sürece katılabilirdi. Ama bunların hiçbiri olmadı. O yüzden soruna cevap verecek olursam Kültür Bakanlığı'nın bu konuyla alakalı bir e, görüş yazısı yok. Herhangi bir açıklaması da yok.
Bugün de iki tane haber çıktı. Tabii ki sadece bu ÇED raporu ve maden problemini, ülkemizin genel yaşadığı maden problemini Çorum Karakaya Köyü'yle değerlendirmemek gerekir. Son üç yılda iki bin üç yüz yetmiş iki maden ihalesi verildiğini ve yine üç yılda sekiz yüz otuz yedi bin futbol sahası büyüklüğünde toprağın yok edildiği yönünde de bir haber vardı bugün. Ve aynı zamanda yine de bir Akbelen örneğimiz var. Sen sanıyorum oradaki süreci de
Hı, evet. Gözlem yapma şansım olmuştu orada da. Gözlemci avukat olarak.
yüz binden fazla ağaç katledildi ve sanıyorum neredeyse tamamı zeytin ağacı. Burada da yine aynı durumu yaşayacağımızı öngörüyorsunuz.
Evet. Ya şöyle açıklayayım, lafınızı böleceğim. Çok özür dilerim. Karakaya Köyü'nden devam ederken çok özel bilgiye gireceğim. Belki izleyiciler sıkılacak ama Koparan mevki var. Koparan mevkide de buna benzer e, taş ocakları var. Çorum'un, Amasya'nın, Tokat'ın o bölgenin belli başlı yerlerinde de çeşitli e, taş ocağı santralleri var. Mesela Koparan'dan örnek verecek olursam yoldan geçerken bile toz dumanından dolayı yolu göremiyorsunuz. Karakaya'da yapılacak olan çalışma bunun on beş yirmi katı olacak. Düşünün. Ki Karakaya Köyü Sungurlu Çorum otoyolunun hemen dibinde yer alan bir köy. Orada ortaya çıkabilecek zarar sayısı benim tahmin edemeyeceğimden çok daha fazla. Burada saydığımız sebeplerden çok daha fazla. Umarım anlatabiliyorumdur, iyi betimleyebiliyorumdur.
Teşekkür ederiz. E, tabii bir de şöyle de bir şey oluyor. ÇED raporunda verilecek zarar ortaya çıksa bile gördüğümüz ve gözlemlediğimiz kadarıyla maden sahalarında genişletme yahut çeşitli kimyasalların kullanıldığını da gördüğümüz için daha fazla zarar oluyor. Karakaya'da da bunun olacağını düşünüyorsunuz. Bir de şunu sormak istiyorum. Karakaya Köyü aynı zamanda etnik kökeni ve e, politik duruşu da olan bir köy. Ve köyün tam merkezine neredeyse elli metre yüz metre civarında yakınlıkta böyle bir yıkım oluşturacak bir kararın alınmasını politik bir sebebi olduğunu düşünüyor musunuz?
Yani Türkiye'de hukukun tamamen politikleştiğini düşünüyorum. Yani yargının yürütmenin lehine kullanılan bir araç olduğunu düşünüyorum. Yasamanın da keza aynı şekilde. O yüzden alınan bu karar tabii ki de bilinçli bir tercih. Köy altmış sekiz kuşağının devrimci önderlerinden birisinin doğup büyüdüğü bir köy. Bu da bilinen bir gerçek. Bununla alakalı e, bilerek ve istenerek bir karar alınmış olabilir. Şöyle anlatayım ben. Yani kameraya şöyle göstereyim hatta. Taş ocağının çıkartıldığı yer bura. E, köy bura. Yani bu Çok absürt bir durum. Ya buradan bir taş ocağı santrali kurulduğunda buranın zarar görmeme ihtimali yok. Bunu görmek için, bunu bilmek için çok bir uzman bir kişi olmaya gerek yok. E, o zaman bunu biz anlatmamıza rağmen iki kilometre ötede başka bir yer var, buradan çıkartın dememize rağmen ısrarlı bir şekilde hayır ben buradan çıkartacağım diyorsa eğer bir e, yapı, o zaman buradaki tercihte ve gidilen istikamette politik bir gerçeklik vardır. E biz bu politik gerçekliğin karşısında duruyoruz açıkçası. Bununla alakalı da süreci aslında şöyle izah etmek gerekiyor. Benim burada sizin sorduğunuz sorulara hukuki olarak cevap vermemden öte bence daha elzem ve daha önemli bir şey var. O da hane halkının, köy halkının ovasında, tarlasında direnişi ve iradesi. Ya bu irade de e, bu yapıyı yenecektir diye düşünüyorum.
Onu da gördük hocam zaten. Ee, siz de ilk saha çalışmalarının başladığı gün jandarmayla karşı karşıya kaldı sanırım köy halkı. Siz de oradaydınız. E, kameralara da yansıdı bu görüntüler. E, şu an hala jandarma nöbet tutuyor mu bölgede?
Çalışma da olmuyor şu anda. Jandarma da nöbet tutmuyor.
Yürütmeyi durdurmak.
Yürütmeyi durdurma kararı da çıkmadı. Şu anda e, bizim izah ettiğimiz ve önerdiğimiz yerden bir numune alındı. Karot alındı. Yani silindir şeklinde taş alındı. Onların çıkartmak istediği köyün içerisindeki yerden de karot alındı. Onlar e, numune alınacak yere gönderildi. Numune alınacak yerden çıkacak sonuca göre işleme başlayacaklar tekrar. Ama şu an köyün içerisinde herhangi bir çalışma bulunmuyor.
Aslında süreci çok güzel özetlediniz. Çok teşekkür ederiz. Hem özetlediniz hem de detayına da çok güzel girdiniz. Son sorumuz aslında şuydu bizim. Mahkemenin taleplerinize nasıl yaklaşması gerektiğini düşünüyorsunuz diye bir e, soru sormuştuk. Ancak evet. Önceki sorulara verdiğiniz cevaplardan dolayı.
Burayı açabilirim isterseniz. Yani ya mahkemeler şöyledir. Yani aslında verilen e, talepler karşısında, istenilen talepler karşısında karar vermesi gereken mekanizmalardır. Aynı zamanda istenilen talepler dışında da halkın yararını gözeten de mekanizmalardır. Özellikle bu tarz ekolojik davalarda, idari davalarında e, yürütmeyi durdurma gibi bir hukuki terim vardır. Sizin de kulağınızın aşina olduğu bir terimdir. E, çokça kez işte Cerrahtepe'de, Akbelen'de, Sinop'ta, işte Çemişgezek'te gördüğümüz, duyduğumuz bir terimdir. Yürütmenin durdurma talebi şunu içerir. Ee, biz burada olacak bütün zararları öngöremiyoruz. Siz de mahkeme olarak bunu öngörmeniz mümkün değil. O yüzden bu işlemler olana kadar, yani mahkeme bir sonuca erene kadar buradaki bütün işlemleri durdurun. Daha sonra mahkeme gerekli incelemeyi yaptıktan sonra bu devam etsin. Bizim yürütme durdurma talebimiz geldiğimiz noktada aslında bir e, feryat figan ettiğimiz, bir çığlık attığımız anlamına geliyor. Yani yürütme durdurma talebimiz aslında bizim bir çığlığımız burada Karakaya Köyü olarak. E, çünkü biz yirmi beş Eylül'de açtık bu davayı. Davanın esas bilgilerine girecek olursak yirmi beş Eylül'de bir dava açtık. Davalar açıldıktan sonra karşılıklı olarak dilekçeler verilir. Bir dava dilekçesini biz göndermiş olduk. Davalı idare ve aracı kurum bir dilekçe göndermiş oldu.
Bununla alakalı yürütme durdurma talebimiz mahkeme tarafından reddedildi. Reddedilme gerekçesi şuydu. Ben burada bir bilirkişi incelemesi yapacağım, keşif yapacağım. Keşiften sonra yürütme durdurma gerekli mi, gerekli değil mi ona karar vereceğim dedi mahkeme genel anlamıyla. Ancak öyle dememesi gerekirdi. Yürütme durdurma kararını verip daha sonra esas incelemeye girmesi gerekirdi. Burada bizi çok büyük bir zarara sokmuş oldu. Bu bilirkişi incelemesi yapacağı kararını bize yirmi beş Ekim'de tebliğ etti. Dikkatinizi çekiyorum. yirmi beş Eylül'de davayı açmıştık. Bir ay sonra ben burada bilirkişi incelemesi yapacağım dedi ve bunu bize yirmi beş Ekim'de söyledi. Bilirkişi incelemesini yapacağı tarih olarak yirmi beş Kasım'ı tayin etti. Yani davayı açtığımız tarihten itibaren etti mi iki ay? yirmi beş Kasım'da bir keşif olacak. yirmi beş Kasım'a da tarih olarak yaklaştık. Siz de bu videoyu e, editleyip, kurgulayıp, montajlayıp koyacaksınız. Belki o tarihi geçmiş olacak. Belki o tarihten önce olacak. Bilmiyorum ama yirmi beş Kasım'da yapılacak keşif sonrası yedi kişilik bir bilirkişi heyeti bir rapor yazacaklar. Bu raporu yazmaları için de altmış günleri var. Mahkemenin vermiş olduğu süre altmış gün. E zaten dört ay etmiş oluyor. dört ay sonra ben onların yazdığı raporu beğenmemiş olacağım. Veyahut da diğer taraf beğenmemiş olacak. Yani velhasılı kelam uzattıkça uzattım, kusura bakmayın. Burada telafisi mümkün olmayan ve telafisi çok güç olan zararların ta kendisi hikayenin burasında başlıyor. Bir de eklemek istediğim detay, bütün bunlar olurken davacı olarak bizden yüz yirmi bin lira keşif ve bilirkişi parası talep ettiler. yüz yirmi bin lira çok büyük bir miktar. Bu miktar belki toplu komün halinde hareket eden, öyle düşünülen yapılar için az gelebilir ama yani emekli aylığının on dört bin lira, işte on beş bin lira olduğu yerde, yaşamın zorlaştığı, yoksulluğun had safhada olduğu bir yerde gerçekten göze batan bir miktar. Zaten böyle fahiş bir miktar da yok davalarda. Yani açıkçası biz bu konuda da biraz işin yokuşa sürüldüğü kanaatindeyiz. Mahkemelerin ve yargının bağımsız olduğu kısmı bana biraz içi boşaltılmış bir kavram geliyor. Ben yine açıklamalarımı yaparken oradan çok uzaklaşmak istemiyorum. Hani hukuk hepimize lazım ama genel olarak soruda nasıl yaklaşması gerekiyor diye sordunuz. Ben genel olarak yapılan şeylerin tam tersini <laughs> yaparsa bizim istediğimiz gibi yaklaşmış olacak yani mahkeme.
yüz yirmi bin T L'nin normalde e, böyle bir süreçte bu kadar yüksek bir meblağın talep edilmediğini söyledi.
Tabii böyle bir bilirkişi ücreti yok. Onu söyleyeyim yani.
Süreç olarak bir ay sonra mahkeme yapıldı, bir aylık süre verildi, iki ay bilirkişinin zamanı var. Bu normal süreç mi? Bu süreç normal mi yoksa burada da bir erteleme mevcut?
Bu süreçte e, normal olan kısımlar var, anormal olan kısımlar da var. Normal olan kısım bizim davayı açtığımız tarihten sonra bir aylık süreçte dilekçelerin gelip gitmesi aşaması normal olan kısım.
Ama yürütme durdurma kararı vermeyip bilirkişi incelemesine göndermek anormal olan kısım. Yani yokuşa sürüldüğü yer orada başlıyor. Ee, şöyle yapabilirdi. Yürütmenin durdurulması kararını verirdi Sayın Mahkeme. Orada hiçbir işlem yapılmazdı. Ee, zaten dava devam ederken mecburen bir bilirkişi incelemesi yapılmak zaruriydi. Çünkü e, taşın nerede kaliteli olup olmadığına bakacak mahkeme. Ona göre karar verecek. Belirli bir aşamadan sonra bilirkişi incelemesini yapıp taş gerçekten Karakaya köyünde daha kaliteli ise bizim davamızı reddedebilirdi. Ama bizim önümüze bunları birer set olarak koydu şu anda. Anlatabiliyorum umarım.
Hocam soracaklarımız bunlardı. Ee, ek olarak eklemek istediğiniz bir şey varsa sözü tekrar size bırakalım.
Çok keyifli bir sohbet oldu. Ee, sözü olanların kanalında sözü bana da verdiğiniz için, mikrofonu bana da uzattığınız için sonsuz teşekkürler diliyorum.
Biz de zaman ayırıp geldiğiniz için çok teşekkür ederiz hocam. Ee, soruları yönelttiği için Nazım Cankara. Çok teşekkür ederiz Nazım.
Rica ederim, ne demek. Her zaman ben de destek olmak isterim size. Deniz Bey'e de teşekkür ederiz, bizi onurlandırdığı için.
Caner Çiftçi yanımızdaydı. Çok teşekkür ederiz Caner. Sözü olanların kanalındaydık. İlk videomuzda Deniz Özgün Kaplan'ı ağırladık. Karakaya'yı konuştuk. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.